Bir insanın bilgi birikimi evindeki ayna sayısından belli olur demiş biri. Bir kişinin evinde tablodan çok ayna varsa ondan uzak dur yani. Bu sözü okudum mu? Yoksa biri mi söyledi? Yoksa bir röportajda mı duymuştum? İnan hatırlayamıyorum. Çok ilgimi çekti ama. Bazı sözler vardır. Sanki çok şey anlatırmış gibi gelir ilk duyunca. Sonra üzerine düşünmeye başlarsın ve fark edersin ki nedenselliği olmayan bir korelasyon bu ve saçmalık. Bir de hava katarlar retorik sorularla. Yağmur neden yağıyor biliyor musun evlat? Neden dayıcım? Çünkü yaprağını döken ağaçların hüznü gökyüzüne yansıyor. Vay dayım be, ne laf ettin, büyük adamsın. Halbuki sonbahar geldiği için yapraklar dökülüyor ve sonbahar bir yağmur mevsimi. Yani bir korelasyon var da nedensellik yok. Belki de ağaç mutlu. Oh be, tüm yaz içimde tuttum, nihayet tüm pisliği atıyorum diyor. Böyle konuşunca da sen nasıl sosyal bilimcisin diyorlar. Romantik değilim ya ondan. Belki de sosyal bilimci bedenine hapsolmuş bir mühendisimdir, kim bilir. Ama sana kendimi ifade edebildiğimi düşünüyorum. Sonuçta içi boş lafları güzel güzel satmaya bayılan bir kitle ve bunu almaya hazır toplum yolunda insanlar var. Sorgulamıyorlar ya. Ver retoriği, ver nedensellik olmayan korelasyonu, durduğun kabahat. Lakin insanın bilgi birikimiyle evdeki aynı resim sayısı arasındaki ilişki bence bu sözler gibi değil. Sanat eserine bakınca ruhunda bir hareket olan insanın bunu evinin duvarına asması çok güzel bir şey değil mi? Saydım, biri hediye olmak üzere toplam yedi tane tablo var evimde. Şimdi bir sekizinciyi yaptırıyorum bugünlerde. Çünkü baktıkça yaşadığımı hissediyorum. Baktıkça içimde bazı insani yönlerimi kaybetmemem gerektiğini hatırlıyorum. Ne bileyim, baktıkça mutlu oluyorum ya da baktıkça hedeflerim için daha çok mücadele etmem gerektiği aklıma geliyor. Her resmin bir öyküsü, her tablonun bir anısı var. Aynalar öyle mi? Mevcutta sahip olduğum yedi tabloya karşılık toplam üç tane ayna varmış evimde. Ayna karşısında sadece kendini hayran hayran seyreden ego sahiplerinden olamadım ben hiçbir zaman. Bakarım saçım nasıl, bakarım kıyafetim düzgün duruyor mu, çıkar giderim. Bir daha gün içinde aynaya bakmak aklıma bile gelmez. Her zaman söylediğim gibi bu işin doğrusu benim yaptığımdır gibi bir iddiam asla yok. Ama aynalardan iten bir şey var beni. Belki de yüzümdeki maskedir bu. Kendi yolunda olan herkesin yüzünde bir maskesi olmalı bence. Çünkü bizleri toplum yolundakilerin anlaması mümkün değil. Hiçbir zaman anlayamayacakları için de seni alaya alma çabası içine girmiyorlar mı? Düşünsene, karşında yaşayışına anlam veremediğin ve dimdik duran bir insan var. Ve onun kendi hayatını yaşayışındaki bu kararlılığı senin zayıf yanın. İster istemez bir tepki veriyor vücudu.
Sinirden gülmek, korkudan ağlamak gibi. Yani elinden hiçbir şey gelmediği için bir tepki veriyor vücudun ve bunu kontrol edemiyorsun. Bu anlayamayışlık ve anlam veremeyişlik de beraberinde alay etme eylemini getiriyor. Bu yüzden toplum yolunda olanların sözlerinin zerre kıymeti yok ki bizler için. Sen onların hayal gücünün çok ama çok ötesindesin çünkü. Lakin bu demek değil ki onları umursamayacağız diye kendimizde olduğumuz gibi onları açacağız. Yüzünde her daim bir maske olacak. O maske toplum içerisinde asla çıkmayacak. Bu maske neyi saklıyor peki? Öncelikle hayatta yaşadığın dertleri ve problemleri. Lütfen hayattaki dertlerin, problemlerin, insanlarla olan sorunların, iş yerindeki mutsuzluğun ya da eğer varsa evindeki huzursuzluğun gibi her şeyi maskelerin arkasına sakla. Bu konuda da şu iki hususu asla ama asla unutma. Birincisi, atalarımıza bir atıfta bulunalım değil mi? Ne demiş eskiler? El elin eşeğini türkü çığırarak ararmış. Senin için mi yanıyor? Ağzının tadı mı yok? Dertler derya mı olmuş? Sandalın mı batmış? Yuvanda bacan mı tütmüyor? Hiçbiri toplum yolundakilerin zerre umurunda değil. Bak, nokta kadar değeri yok bunların. Çünkü kendi dertleri değil. Çocuğu lösemi olan anne derdini anlatsa dese ki kemoterapiden benim kızımın saçları döküldü. Bu insanlıktan zerre nasibini almamış, dibi yanmış kek kalıpları asla utanmadan şöyle diyecekler. O da bir şey mi canım? Benim kızın saçını çok kötü kesti kuaförü. Bak şok olursun, şok. Ağzını açamazsın, söyleyecek söz bulamazsın ama bunlar durmaz. Sonra da ekler der ki senin kızın saçı yok tabii, nereden bileceksin? Şimdi lütfen bir sakin ol ve düşün, hemen bana ya bu kadar da olur mu demeden önce. Sen de bu toplum yolundakileri benim kadar tanıyorsun. Bu olay yaşanmaz kardeşim, hayır bu kadar da olamaz diyebilir misin? Ben emin değilim işte. Çünkü toplumu çok iyi tanıyorum. Bu nedenle de bu insanlara dert anlatmak sana hiçbir şey katmaz. Günün sonunda sinirin daha da bozulur. Gelelim ikinci hususa. Hep ne dedim bu üç hafta boyunca? Denge. Tabii ki toplum yolundakilerin hepsi bu kadar kötü kalpli değil. Bazıları da iyi insanlar. Ben de seviyorum bazılarını. Kalplerinde bir kötülük yok gibi geliyor ara ara. Ama sayıca az oldukları kadar ellerinden gelen de az. Sen derdini anlatıyorsun. Hakikaten gözünden belli oluyor senin derdinle dertlendiği. Derdini çözecek para ise cebinde kalan son beş lirasını vermeye hazır. O kadar anlıyor seni.
Lakin diyorum ya, sayıları kadar güçleri de az. Ellerinden bir şey gelmiyor. Bu sefer de bir söz öbeği dökülüyor dudaklarından. Geçer, takma. Bu sözü sana mı söyledi, kendine mi söyledi belli değil. Yani kendi derdini geçti, senin derdini dert edindi, elinden de bir şey gelmiyor. O yüzden söylüyor bu sözleri. Diğerleri gibi değil. Takmadaki vurgusu bile samimiyetinin göstergesi aslında. O duygu geçiyor zaten sana. İşte bu iki nedenden ötürü dertlerini bir maskenin altına gizle ve çıkarma. Evinden çıkarken o sevdiğin gömleği ya da o çok sevdiğin elbiseyi giyip aynaya son bir bakıyorsun ya, saçından makyajına, sakalından dişlerine son kontrolünü yapıyorsun ya, en son maskeni tak ve evden öyle çık. Masken senin her şeyin, unutma. Çünkü her derdini yaşantına bağlayacak, her derdini sana karşı kullanacak bir toplumun arasına karışacaksın yuvanın kapısından çıktığın an. Söylediğin her şeyi aleyhine kullanmaya hazır toplum yolundaki cengaverler maskeni gördükleri an bocalayacaklar. Masken bir süre sonra karakterinin de bir parçası haline gelecek. O maskeyle yaşayacak, o maskeyle iş yapacak, o maskeyle yemek yiyecek ve o maskeyle topluluk içinde var olacaksın. Bu maske toplum yolundakilerin seni daha da yaralayamaması için çok önemli bir kalkan görevi üstleniyor yani. Ancak kendin gibi, kendi yolunda olan insanların yanında çıkaracaksın o maskeyi. Çünkü içindeki çocuğun gerçekten mutluluğunu ve huzurunu isteyenler, içindeki çocukları maskelerin arkasına saklayanların da bizzat kendileri. Gerçekten derdin için çare olabilecek, en azından bunu çözebilmen için sana yol gösterebilecek, o derdi daha önce yaşamış ve kendi yolundaki serüveninde bunu atlatmış kişilerin yanında, yani tam olarak bu kahve muhabbeti ortamlarında bu maskeni güven içinde çıkarabilirsin. Utanacak bir şey yok. Çünkü biz birbirimizi gerçekten anlıyoruz.